Nedir seni sen yapan? Nasıl sen olursun? Seni sen yapan değer nedir? Neden sen oldun? Neden varsın? Etrafında senler gibiler varken bir başınasın. Bir başına sen olmuşsun, bir başına öleceksin. Senin için soruların tek bir cevabı var. Seni sen yapacak olanın.
Ben cinleri ve insanları sadece bana ibadet etsinler diye yarattım.
Bazıları değil, sen sen ol. Senin sen olmanın bir umudu var. Kendine umudun var. Sen sen ol yeter. Seni sen yapana tabi ol. Sen sen ol yeter. Sende öyle bir şey var ki iki tane. Biri seni sen yapacak, biri bazıları kılacak. Sen sen olursan tek olursun. Seni sen yapanın yanında.
De ki, muhakkak benim salatım, nusukum, dirimim ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. Onun hiçbir ortağı yoktur. Ben böyle emrolundum ve ben teslim olanların ilkiyim.
Sen, sen ol, yalan söyleme, çalma, aldatma, kandırma. Sen, sen ol, adil ol, koru, merhamet et, bağışla. Sen, sen ol, bencil olma, gurur yapma. Sen, sen ol, büyüklenme. Büyük olan tekken büyüklenme. Korkma adaletten. Sen olursun adaletten. Zulmetme, kıyma masuma, kıyana tabi olma. Yandaşı, destekçisi, vatandaşı olma. Sevmeyi bil, nefreti bil, kini bil, seni sen yapanın adıyla. Senin yüzünden, senin yüzünden dökmesin kimse haksız gözyaşı. Haksız yanmasın senden kimsenin canı.
Sen sen ol, bil imtihan olduğunu. Seni sen yapan bu dünyada imtihan etmek için var etti. Tercihin değildir var olmak. Sorgulayabiliyor musun olmamayı? Sorgulama olmuyor. Sen olmuşsun. Sorgulayacağın yaşadığında sensin. Nasılsın? Nasıl hissedersin yaşadığını? Nasıl hissetmelisin? Nasıl düşünürsün? Nasıl düşünmelisin? Nasıl karar alırsın? Nasıl almalısın? İmtihan olduğunu bilirsen, sonunda ya kazanıp ya kaybedeceğini bilirsen, öyle hisseder, öyle düşünür, öyle karar alırsın. İmtihan olduğunu bilerek yaşamak seni sen yapacak olan. Zor değil, bunu bil. İmtihan olduğunu bilmek zor değil. Zor olan imtihan olduğun halde onu bilmekten, bilerek yaşamaktan kaçmak.
Nesin sen ev sahibi mi? Kiracısından ödeyemeyeceği kirayı isteyen. Nesin sen pazarcı mı? Müşterisine tezgah arkasından kötü malları veren. Nesin sen bir baba, bir anne misin bebeğini kürtaj eden, katleden? Nesin sen bir tarihçi, bildiği halde yalan söyleyen, çıkar ve menfaatler uğruna gizleyen? Nesin sen bir doktor mu hastasına kötü davranan?
Nesin sen? Ben alimim, beni dinleyeceksiniz diyen. Nesin sen? Kocasına bela olan, sahip olmadıklarıyla ona fitne olan. Nesin sen? Bir koca mı? Karısına kul. Nesin sen? Bir yerlerde yönetici mi? Yönettiklerine zulmeden. Nesin sen? Bir milletvekili mi? Allah'ın razı olmayacağı yasalara, kanunlara parmak kaldıran. Nesin sen? Bir ülkeye vatandaş mısın? O ülke Allah'ın adıyla hükmetmezken sen, sen ol, bunların hiçbiri olma. Sen şöyle ol.
Gerçek şu ki ben Allah'ı birleyen biri olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim ve ben müşriklerden değilim.
Gözün görürken yüreğin de görsün çevreni. Ne anlatıyor sana doğan güneş? Karanlığı aydınlatan ay, yeri süsleyen renkler, patlayan tohum, uçan kuşlar, yağan yağmur. Sen sen ol seni, sen yapmak için var olan bunca ayete nankör olarak yaşama.
Olmadı, olmayacak da sen sen olmadıkça. Seni sen yapana kul olmadıkça. Olmadı, olmayacak da. İnsan hakları olmadı, laiklik olmadı, demokrasi olmadı, feminizm olmadı, komünizm olmadı, hümanizm olmadı, bunlar gibiler olmadı, olmaz da. Yalanlar olmadı, olmaz. Çünkü sen sen olmadın.
Yahudilik olmadı, Müslümanlık olmadı, Hristiyanlık olmadı, Budistlik olmadı, ateistlik olmadı, deizm olmadı, mezhepler olmadı, bunlar gibiler olmadı, olmazdı. Yalanlar olmadı, çünkü sen, sen olmadın.
Şefaatler olmayacak. Seçilmiş ümmet kurtarmayacak. Senin için kanını döken bir peygamber olmayacak. Yok kara delikler, yok büyük patlamalar, şefaatler gibi, seçilmiş ümmet gibi, kanını dökmüş peygamber yalanı gibi yalanlar bunlar. Bilimin ışığında ilerleme yok. Sen, sen ol, kanma. Yoludur bunlar avunmak isteyenin. Yalandır bunlar kanmak isteyenin. Seni sen olmaktan koparıp saptırmak isteyen yollar. Uyma. Parayla olmadı. Güçle olmadı. İktidarla olmadı. Muhalefetle olmadı. Çoğunlukla olmadı. Olmaz. Sen, sen olmadıkça.
Onun önünden ve arkasından izleyenleri vardır. Onu Allah'ın emriyle gözetip koruyorlar. Gerçekten Allah kendilerinde olanı değiştirip bozuncaya kadar bir toplulukta olanı değiştirip bozmaz. Allah bir topluluğa kötülük istedi mi artık onu geri çevirmeye hiçbir imkan yoktur. Onlar için ondan başka bir veli yoktur.
Geliyor kıyamet. Öldüğün gün kıyametindir. Sonrası seni sen yapanın huzurudur. Onun huzurunda senin nasıl olduğundur. Geride bıraktıklarınla ya huzurlusundur ya da artık apaçık görmenin korkusu ile
Suçlu günahkarları Rableri huzurunda başları öne eğilmiş olarak Rabbimiz gördük ve işittik, şimdi bizi geri çevir, salih bir amelde bulunalım. Artık biz gerçekten kesin bir bilgiyle inananlarız diye yalvaracakları zamanı bir görsen.
İşte bu sözleri kuracağın bir karşılaşmadan kendini kurtarabilirsin.
Sen sen ol, alemlerin Rabbine teslim ol. Sen sen ol, imtihan olduğunu bilen ol. Sen sen ol, ahiret için yaşayan ol.